Evet. Ha. O ne lan? Teleportu keşfetmiş reis. Bu ne bu loading loading lan? Şimdi mi söylüyorsun abi? Biz görmüyoruz bu arada. Çok iyi her şey. Gram sikinde değil kimsenin yayın. Ne kadar iyi. Bazen auto detect çalışmıyor bazı oyunlarda. Sen kimsin lan? Pistolümüz varmış. Shotgun çıktı. Ha, okey. Öyle bir top down shoot. Nova. Ha, iyi iyi. Silah. Ha, tutorial'da olduğum için kullandırmıyor. Reload. Hayda. Mech parts. İyi. Power up'lar var. Güzel. Güzel. <clears throat> Bunu da aldık. Fire rate bonus. Mecha'yı oluşturalım. Tamam. Oo. La dur lan. İyiymiş. Ne oldu? Mission accomplished.
İlginç. İlginç kafalar. Yine Cthulhu göndermeleri de var. Lovecraft'la ve Tesla ile aynı anda kafayı bozan bir ekip bu çünkü. Crystal. Okey. O ne lan? Ne atıyor bu? Yapmıyorlar valla benim kanalda. Poison Bullets. Sıra teleport active. Tamam, bir 5 dakika daha bakalım, sonra diğer oyuna geçeriz. Oyun ne olduğunu anlatıyor. Niye peki beğenilmemiş acaba? Yani bayağı bir düşük yorumu var. Ya oyun top down shooter olduğunu söylüyor. Başka bir şey yapmıyor. Top down shooter işte. Find the here. Ay, bu ne böyle? Analyze. Ay, bateri yokmuş. 55 saniye içinde dolacakmış. Başka? Nuke. Ne oluyor nuke atınca? Öyle kendi attı. Oo, pis vuruyorlarmış.
Tommy gun. Ver bakayım onu. Collect data. Heal alabiliyorum. Bastım tuttum. Ha, kristaller kaldı. İlk oyunun aynısı diyen var. Bug'lı diyen var. Çok kolay diyen var. Ha. Evet, biraz challenge'sız bir oyun gibi. Stay inside the circle to close the aether rift. Tamam, hallettim. Ne var? Bu var. E ben Tommy Gun almıştım. O nereye gitti? Aa, bu bitiyormuş. Susun be. Hı. Tommy Gun 2. Dur şunu bir ver. Ne, o da itliymiş zaten. Peki onun fire rate buff'ı üstünde mi kaldı? Yok. Öyle gitti. Aa, buradan çıkmıştır.
Ki yani biraz sıkıcı olmuş tabii. Evet. Kafayı kapatıp oynamalık oyun. Belki de düzeltirler. Çünkü early access diyorlar. Bir de şeylere, feedback'e dikkat ediyorlarsa, ediyorlar gibi duruyor. Düzeltirler belki. Çok sarmadı beni. Şimdi inmiş mi arkadaki? Double Kick Heroes inmiş, tamam. Bunu bir bakalım. Bu keyifli duruyor bu. Zamanında bas tuşa müzik çalarak yaratıkları yok et tarzı bir şey. Buna bakalım, sonra gidelim, zaten bizim vaktimiz dolmuş. Hiç sevmiyorum öğlen yayınlarını ya. Gerçekten ya. Sik sik kulağımı sik. Manyakları. Hiç düşünmüyorlar gerçekten. Sikini vurdu kulağımıza ya gerçekten. Bu niye tam ekran açılmadı? Alt enter mı yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Ha, şimdi açıldı. Geldim ekrana. Tabii ki gelmedi. Oyunda custom müzik yap.